Arkadaşlar herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz tüm okuyan öğrenciler için geçerli bir müjdemiz var arkadaşlar. Ama özellikle üniversite öğrencileri için geçerli bu. Tüm okuyan öğrenciler için geçerli olan 850 TL ile 1250 TL arası yardım başvurusundan sağlayacağız arkadaşlar. Bakanlık tüm öğrencilere de veriyor bu yardımı. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite herkes başvuru yapabilir bunu. Arkadaşlar yardım başvurumuz E-Devlet üzerinden yapacağız. E-Devlet üzerinden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından veriliyor. Şimdi öncelikle E-Devlet hesabımıza giriş yapalım. E-Devlet hesabımıza giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna sosyal yardım başvurusu yazalım. Arkadaşlar burada hemen çıktı zaten sosyal yardım başvuru hizmeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ilk sırada. Buraya tıklayalım. Burada arkadaşlar benim başvurum olmadığı için başvuru bulunmamaktadır diyor. Şimdi burada yeni başvuru var. Buraya tıklıyoruz. Burada aydınlatma metni çıkıyor arkadaşlar. Buradan hemen aşağıda onaylayalım. Bir burası, bir de burada kabul ve beyan ediyorum deyip başvur diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada aile ve destek programına başvurmak istiyor musunuz diyor. Biz burada evet diyoruz. Burayı kendimiz evet diyoruz direkt. Burada arkadaşlar detaylı bilgiler var. İşte diyor ki herhangi bir geliriniz var mı? Var ise evet, yok ise hayır. Sosyal yardım alıyor musunuz? Yani herhangi bir yardım alıyorsanız evet, almıyorsanız hayır diyorsunuz arkadaşlar. Aile ve destek programından destek alan varsa bu da aynı yardım. İlk defa alacak ve veliler ve öğrenciler içindir arkadaşlar. Yani ayrıca sosyal yardım hizmeti alanlar varsa başvurmasına gerek yoktur. Bu da onunla bir aynı başvuru oluyor. Ve IBAN yazmanıza gerek yok arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Çünkü ödemeler PTT'ye yapılıyor. Buraya IBAN doldurmanıza gerek yok. Aşağı inelim arkadaşlar. Bu bilgileri doldurun. Ve buraya arkadaşlar hemen şurada göstereyim size. Şurada ihtiyaç ve taleplerinizi yazınız diyor. Burada arkadaşlar yardım ve ihtiyaç sahibi bir öğrenci olduğum için bu yardımdan yararlanmak istiyorum yazabilirsiniz. Veliler içinse çocuğumun okul giderlerini karşılamak için yardımdan yararlanmak istiyorum veyahut da sosyal yardım başvurusundan yararlanmak istiyorum yazabiliriz arkadaşlar. Başvurunun onaylanma süreci maksimum 15 gündür arkadaşlar. Ve 850 ile 1250 TL arası bir ödeme sağlanıyor. Bu öğrencinin durumuna göre değişiyor. Üniversite öğrencilerinki biraz daha yüksek olabiliyor. Bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla yardımdan ilk haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.